İnsan şirkten nasıl kurtulur?
Çok kolay. Zandan yakine geçecek.
O nasıl olacak hocam?
Nasıl? Ben Allah'a iman ediyorum ama başka şeyler de var, onlardan da korkuyorum demeyecek ya. La ilahe illallah, la hukme illa lillah. Ancak Allah'ı, hüküm Allah'ındır. Ona iman ettim. Onun hükümlerinin olması için ben mücadele ediyorum. Çok kolay. Allah'a iman edecek. Nasıl? Rububiyetinde ortak koşmayacak, uluhiyetinde ortak koşmayacak, isimlerinde, sıfatlarında ortak koşmayacak, fiillerinde ortak koşmayacak, ibadetlerini tam ve kamil manada yapmanın gayreti içerisinde olup mahviyet içerisinde.
Ruhiyetinde, fiillerinde.
Ben bir şey değilim.
Evet.
Ben Allah'ın bir aciz kuluyum. Fakir-ü pür.